Duayı Kur'an'dan öğrenelim. Biz yalnız Allah'a tevekkül ettik. Ey Rabbimiz, bizi zalimler topluluğunun baskı ve şiddetine maruz bırakma. Ey Rabbimiz, nurumuzu bizim için tamamla, bizi bağışla. Çünkü senin her şeye hakkıyla gücün yeter. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd. Feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala azze ve celle fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Cumamız mübarek olsun değerli müminler. Duayı Kur'an'dan öğrenelim. Hutbemin başında okumuş olduğum Furkan suresi 77. ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. De ki kulluğunuz ve niyazınız, duanız olmazsa Allah size ne diye değer versin. Bakara suresi 201. ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ey Rabbimiz, bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Bakara suresi 250. ayette Rabbena efrig aleyna sabran ve sebbit akdamena vansurna alel kavmil kafirin. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım et. Bakara suresi 286'da Rabbena la tuâkhizna in nesina ev ahda'na. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Wa'fu anna waghfir lena warhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin.
Ey Rabbimiz, unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz, bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yükler yükleme. Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Ali İmran suresi 16. ayette Rabbena innena amennâ faghfir lena zunubena ve qina azaben nar. Rabbimiz, biz iman ettik, bizim günahlarımızı bağışla, bizi ateş azabından koru. Ali İmran suresi 147. ayet-i kerime Rabbena iğfir lena zunubena ve israfena fi emrina ve sebbit akdamena ve ansurna alel kavmil kafirin. Rabbimiz, bizim günahlarımızı ve işimizdeki taşkınlıklarımızı, aşırılıklarımızı bağışla ve yolunda ayaklarımızı sağlam tut. Kafir topluma karşı bize yardım et. Araf suresi 126. ayette Rabbena lemma caetna Rabbena efrig aleyna sabran ve tevaffena müslimin. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır ve Müslüman olarak bizim canımızı al. Araf suresi 155. ayet-i kerime Ente veliyyuna faghfir lena varhamna ve ente hayrul gafirin. Sen bizim velimizsin, artık bizi bağışla ve bize acı, sen bağışlayanların en hayırlısısın. Yunus suresi 85. ayet-i kerime فَقَالُوا عَلَى اللّٰهِ تَوَكَّلْنَا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا فِتْنَةً لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Biz yalnız Allah'a tevekkül ettik. Ey Rabbimiz, bizi zalimler topluluğunun baskı ve şiddetine maruz bırakma. Hud suresi 47. ayet-i kerime Rabbi inni e'udhu bike en es'eleke ma leyse li bihi ilmun ve illa tagfirli ve terhamni ekum minel hasirin. Rabbim, şüphesiz ben senden hakkında bilgim olmayan şeyi istemekten sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve bana acımazsan şüphesiz ziyana uğrayanlardan olurum. Hud suresi 47. ayet. İbrahim 38. ayette Rabbena inneke ta'lemu ma nukhfi ve ma nu'lin ve ma yakhfa alallahi min şey'in fil ardı ve la fis sema. Rabbimiz, şüphesiz sen gizlediğimizi de açığa vurduğumuzu da bilirsin. Yerde ve gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. İbrahim 40. Rabbi cealni muqimas salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbim, beni namaza devam eden bir kimse eyle. Soyumdan da böyle kimseler yarat. Rabbimiz duamızı kabul eyle.
Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. İbrahim 41. Rabbimiz hesap görülecek günde beni, ana babamı ve inananları bağışla. İsra suresi 80. ayet-i kerime. Rabbi edkhilni mudkhale sıdkın ve ahricni muhraca sıdkın ve cealli min ledunke sultanen nasira. Rabbim gireceğim yere doğrulukla ve esenlikle girmemi sağla, çıkacağım yerden de beni doğruluk ve esenlik içinde çıkar. Katından bana yardımcı bir kuvvet ver. Kehf suresi 10. ayet-i kerime. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina raşada. Ey Rabbimiz, bize katından bir rahmet ver ve içinde bulunduğumuz şu durumda bize kurtuluş ve doğruluğa ulaşmayı kolaylaştır. Taha suresi 25 ve 28 aralığı. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbim gönlüme ferahlık ver, işimi bana kolaylaştır, dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü anlasınlar. Enbiya suresi 89. ayet-i kerime. Rabbehu Rabbi la tezerni ferdan ve ente hayrul varithin. Rabbim beni tek başıma bırakma, sen varislerin en hayırlısısın. Mü'minun 97. Rabbi e'udhu bike min hemezati şeyatin. Ey Rabbim şeytanların vesveselerinden sana sığınırım. 98. Ve e'udhu bike Rabbi en yahdurun. Ey Rabbim onların benim yanımda bulunmalarından sana sığınırım. Mü'minun 109. Rabbena amennâ feğfir lena verhamna ve ente hayrur rahimin. Ey Rabbimiz biz inandık, bizi bağışla, bize merhamet et. Sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Furkan 65. Rabbena asrif anna azabe cehennem inne azabeha kâne garâme. Ey Rabbimiz bizden cehennem azabını uzaklaştır. Gerçekten onun azabı sürekli bir helaktır. Furkan suresi 66. İnneha sâet müstakarran ve mukâme. Şüphesiz ne kötü bir durak ne kötü bir konaktır orası. Furkan 74. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yun vec'alna lil muttakine imama. Ey Rabbimiz eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle. Şuara 83, 84, 85. Rabbi hebli hukmen ve elhikni bis salihin ve cealli lisane sıdkın fil ahirin ve cealni min veraseti cennetin naim. Ey Rabbim bana bir hikmet bahşet ve beni salih kimseler arasına kat. Sonra gelecekler arasında beni doğrulukla anılanlardan kıl. Beni Naim cennetinin varislerinden eyle. Kasas 24. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir.
Rabbim, bana göndereceğin her hayra muhtacım. Ankebut 30. Rabbin surni alel kavmil müfsidin. Ey Rabbim, şu bozguncu kavme karşı bana yardım et. Haşr 10. Rabbena fir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu Rabbena inneke raufur rahim. Ey Rabbimiz, bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla, kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin tutturma. Ey Rabbimiz, şüphesiz sen çok esirgeyicisin, çok merhametlisin. Mümtehine 4. Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel masir. Ey Rabbimiz, ancak sana dayandık, içtenlikle yalnız sana yöneldik, dönüşte ancak sanadır. Mümtehine 5. Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu veğfir lena Rabbena inneke entel azizul hakim. Ey Rabbimiz, bizi inkar edenlerin zulmüne uğratma. Bizi bağışla. Ey Rabbimiz, şüphesiz sen mutlak güç sahibisin, hüküm ve hikmet sahibisin. Tahrim suresi 8. ayet-i kerime. Rabbena etmim lena nurana veğfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Ey Rabbimiz, nurumuzu bizim için tamamla, bizi bağışla, çünkü senin her şeye hakkıyla gücün yeter. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil islam. Sadakallahul azim.